Değerli öğretmenler, kıymetli öğretmenadayları merhabalar. Öğrencilerinizin öğrendiklerini sadece sınav kağıdında bırakmamasını, gerçek hayatta kullanmasını, daha meraklı, daha sorgulayan bireyler olmasını istemez misiniz? İşte tam da bu noktada bugünkü konumuz devreye giriyor. Probleme dayalı öğrenme modeli. Gelin hep birlikte bu güçlü yaklaşımı A'dan Z'ye inceleyelim. Başlamadan hemen önce belirtmekte fayda var, dinleyeceğiniz bu sunum PESEN Akademi için Doçent Doktor Ata Pesen tarafından özenle hazırlanmıştır. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce bu modelin felsefesini anlamak için temel kavramlara bir giriş yapacağız. Sonra işin mutfağına girip modelin esaslarını ve uygulama sürecini adım adım göreceğiz. En keyifli kısımda ise teoriyi pratiğe döken sınıf içi senaryoları inceleyeceğiz ve son olarak da tüm öğrendiklerimizi güzel bir özetle toparlayacağız. Evet, hazırsak ilk bölümle yani bu modelin neden var olduğunu anlamaya çalışarak başlayalım. Giriş ve temel kavramlar. Peki bu modelin nihai amacı ne? Çok basit, ezberi yıkmak. Yani o kitaplarda kalan, sınavdan sonra unutulan bilgilerin ötesine geçmek. Amaç, öğrencilerin öğrendiği her neyse onu günlük hayatla ilişkilendirmesini sağlamak. Böylece öğrenme hem çok daha anlamlı hem de kalıcı hale geliyor. Bu yaklaşım size çok modern gelebilir ama kökleri aslında 100 yıl öncesine kadar dayanıyor. Modelin teorik altyapısını yaparak ve yaşayarak öğrenme felsefesinin babası sayılan ünlü Amerikalı eğitimci ve filozof John Dewey atmıştır.
Tabii ki her yaklaşımda olduğu gibi resmin tamamına bakmak lazım. Bu modelin avantajları muazzam. Öğrencinin merakını kamçılıyor, onlara çok yönlü düşünmeyi öğretiyor ve belki de en önemlisi problem çözme kaslarını güçlendiriyor. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Her konuyu uygulamak pek kolay değil. Kalabalık sınıflarda yönetmesi zor olabilir ve geleneksel yöntemlere göre daha fazla zaman gerektirebiliyor.
Şimdi gelelim bu modeli ayakta tutan temel direklere, yani modelin esaslarına ve kullanabileceğimiz problem türlerine. Bu modelin işlemesi için olmazsa olmaz dediğimiz 5 temel unsur var. Birincisi, tek bir doğru cevabı olmayan, öğrenciyi düşünmeye iten özgün problemler. İkincisi, bu problemlerin gerçek hayattan, yani günlük yaşamdan senaryolar olması. Üçüncüsü, öğretmenin artık bir bilgi kaynağı değil, bir rehber, bir yol gösterici olması. Dördüncüsü, düşünme becerilerinin de bir ders gibi öğretilmesi ve son olarak öğrencilerin birlikte çalıştığı, işbirliği yaptığı grup çalışmaları.
Peki ne tür problemler kullanabiliriz? Aslında 3 tip problemden bahsedebiliriz. Yapılandırılmış olanlar, hani o klasik, tüm bilgilerin verildiği ve tek doğru cevabı olan test soruları gibi. Yarı yapılandırılmış olanlarda ise bazı ipuçları var ama yine de öğrencinin biraz çaba göstermesi gerekiyor. Asıl heyecanlı olansa yapılandırılmamış problemler. Burada ne kurallar belli ne de çözüm yolu. Öğrenci kendi yolunu kendi buluyor ve çoğu zaman birden fazla doğru sonuca ulaşılabiliyor. İşte yaratıcılık tam da burada başlıyor.
Yeterince teori konuştuk, şimdi biraz da nasıl yapılır kısmına yani pratiğe geçelim. Bu modeli sınıfımızda adım adım nasıl hayata geçirebiliriz? Gelin birlikte bakalım.
Bu süreç aslında 6 adımdan oluşan bir keşif yolculuğu. Her şey öğrencinin bir problemi hissetmesiyle, farkına varmasıyla başlıyor. Sonra bu problemin ne olduğunu net bir şekilde tanımlıyorlar. Ardından akıllarına gelen çözüm önerilerini, yani hipotezleri masaya yatırıyorlar. Sonraki adım bu hipotezleri test etmek için bilgi, yani veri toplamak. Topladıkları verileri analiz edip yorumluyorlar ve en sonunda tüm bu sürecin sonunda bir çözüme, bir sonuca ulaşıyorlar. Ve işte benim de en sevdiğim bölüme geldik. Tüm bu anlattıklarımızın havada kalmaması için şimdi bir fen bilgisi sınıfına misafir olalım ve bu modelin canlı kanlı örneklerini görelim.
İlk senaryonuz sarkaç deneyi. Gözünüzde canlandırın, öğretmen sınıfa giriyor ve şöyle diyor. Arkadaşlar, masalarınızın üzerinde sarkaçlar, farklı ağırlıklar ve ipler var. Bunlarla tamamen serbestsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Bakın bu ifade ne kadar önemli. Öğrenciye tam bir keşfetme özgürlüğü veriyor.
Ve işte o büyük açık uçlu soru geliyor. Size 5 dakika süre, bu sürede bir sarkacın salınım hızını, yani o ileri geri gitme süresini neyin belirlediğini bulmanızı istiyorum. Acaba ipin uzunluğu mu, yoksa ucundaki ağırlık mı, belki de ne kadar yüksekten bıraktığımızdır? Cevabı öğrenciler bizzat deneyerek, yanılarak kendileri bulacaklar.
İkinci senaryomuz ise tam anlamıyla hayatın içinden. Öğretmen derse bir hikayeyle başlıyor. Hafta sonu annemle turşu kuruyorduk da annem tuzun kıvamını anlamak için çok ilginç bir şey söyledi. Çiğ bir yumurtayı tuzlu suya bırak, eğer yüzerse tuzu tamamdır dedi. Bu durum benim de kafamı karıştırdı. Gördünüz mü? Ne kadar basit ama ne kadar merak uyandırıcı bir başlangıç.
İşte bu basit hikaye öğrencilerin zihninde anında bir sürü soru işareti oluşturuyor. Bir dakika ya, neden yumurta? Ne alaka? Yumurta normal suda batarken tuzlu suda nasıl yüzüyor? Peki daha çok tuz atsak daha mı yukarı çıkar? İşte bu sorular öğrencileri doğrudan yoğunluk ve kaldırma kuvveti gibi temel fen kavramlarını araştırmaya itiyor.
Evet, yavaş yavaş sunumumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Gelin şimdi tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım ve aklımızda kalması gereken en kritik noktaları bir kez daha vurgulayalım.
Özetle şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Probleme dayalı öğrenme, bir öğretim tekniği olmanın çok ötesinde bir felsefedir. Bu model, öğrencilere sadece bilgi vermez. Onlara eleştirel düşünme, problem çözme gibi 21. yüzyılda hayatta kalmalarını sağlayacak en temel becerileri kazandırır. Ve en önemlisi, öğrenmeyi sıkıcı bir zorunluluk olmaktan çıkarıp anlamlı ve kalıcı bir keşif yolculuğuna dönüştürür.
Eğer bu gibi nitelikli eğitim içeriklerinin devam etmesini arzu ediyorsanız, bu sunumu sizler için hazırlayan PESEN Akademi'nin kanalına abone olarak en büyük desteği verebilirsiniz.
Ve sunumu bitirirken sözü size bırakmak istiyorum. Bu dinlediklerinizden sonra bir düşünün. Siz kendi branşınızda, kendi sınıfınızda bu modeli nasıl hayata geçirebilirdiniz? Öğrencilerinizi hangi gerçek hayat problemiyle harekete geçirebilirdiniz?